Orman, gerçekleştirilecek çalışmaların ardından günübirlik aktivitelerden mini hayvanat bahçesine, düğün salonlarından çadır ve karavan kampına kadar birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak. Ormanın Kuzey Ankara girişinden günübirlik aktivitelere, Bağlum girişinden araçla ulaşım sağlanan aktivitelere ve Pursaklar girişindense düğün salonlarına ulaşım sağlanabilecek. Projede farklı konseptlerde 3 düğün salonu olacak. Dağ konseptiyle orman manzarası eşliğinde bir restoran hizmet verecek. Şu anda 81 oturma alanına sahip olan piknik alanının kapasitesi çalışmaların ardından 250'ye çıkacak. Barbekü, çeşme ve piknik masası gibi kent donatılarına sahip orman içi piknik alanı oluşturulacak. Çocuklar için doğal malzemelerle tasarlanmış yaratıcı oyun alanları yapılacak. Şehir ormanında bulunan iki katlı yapı revize edilerek doğa okulu ve sosyal eğitim merkezi haline getirilecek. Alana Ankara'nın beş beyazını oluşturan hayvanların bulunduğu mini bir hayvanat bahçesi de yapılacak. Ormanın doğal yapısı kullanılarak macera parkuru ve zipline imal edilecek. Farklı zorluklarda tasarlanacak bir tırmanma duvarı da burada yer alacak. Ziyaretçilerin ata binip binicilik eğitimi alabileceği manej alanı ve aynı lokasyonda bir cam teras ve yamaç salıncağı da projede planlandı. Alanda RC, uzaktan kumandalı araba yarışları için parkur ve geri dönüştürülmüş malzemelerle bir paintball sahası yapılacak. Doğal patikalar ve açık alanlarda off-road motocross parkurları yapılırken, yine doğal patikalar kullanılarak trekking parkurlarıyla orienteering alanları da oluşturulacak. Bisiklet ve ATV parkurlarıyla ziyaretçilerin doğanın içerisinde hoş vakit geçirmeleri sağlanacak. Ormanda kısmen daha sessiz ve manzaraya hakim bir alan, çadır ve karavan kamp alanı olarak ayrılacak. Ayrıca farklı noktalara yerleştirilecek seyir kuleleriyle orman manzarası ve yaban hayatının gözlenmesi sağlanacak.